Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Güzel bir akşamdan hepinize sevgiler, selamlar olsun diyorum can dostlarım. Can dostlarım, bireysel danışmanlıklarım devam etmekte. Bu videolarım da devam etmekte. Ama eski sıklığında sizle birlikte olamıyorum. Çünkü videolarımı sarıp sardırarak izleyen ve maalesef bildirim gelmediği için ulaşmadığını söyleyen gönül dostlarım çoklukta. O yüzden de istemeden de olsa videolarıma ara vermek zorunda kalıyorum. Yani eskisi kadar günde 3 kez video paylaşamıyor biliyorum. İnanın bunun nedeni de sizlersiniz. Gösterdiğiniz ilgi, saygı ve izlenme dakikaları fazla olduğunda ben sizlerle olmaktan mutluluk duyuyorum. Genel bakımlara çok ilgi olmadığı için ben de o kadar eskisi kadar sıklıkla sizlerle paylaşım yapmıyorum. Ama özel danışmanlıklara gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Ve gösterdiğiniz ilgiyle beraber güzel bakımlarla beraber odaklandığınız için de çok mutlu olduğumu bilmenizi isterim. Özel danışmanlıklarım devam etmekte. 0534 062 5300 numaralı telefondan, WhatsApp'tan yazarak özel danışmanlıklar hakkında bilgi alabilirsiniz. Genel bakımlarda en son sizlerle kahve bakımı yapmıştım ve bir sonraki video su bakımı olacağını bildirmiştim. Ama dediğim gibi ilginiz, saygınız çok azaldığı için, yani videolarımı sardırarak izleyen ve dakikalardaki düşüş yüzünden YouTube bize video çekmemizi çok uygun görmeyebiliyor. Çok şükür beraberiz. İnşallah gösterdiğiniz ilgiyle, izlenme dakikalarının tamamıyla beraber gece 11'de yani 23.00'da sizlerle beraberiz. Eğer ki kurala uyarsak günde 3 kez sizlerle beraber burada birlikte olacağım. Şimdi niyetlerinizi aldım. Yorumlarınızı okudum. Ben her şeyin başı sağlık diyorum. Aşk diyorum. Para. Aklımdaki kişi diyorum. Kalbimdeki kişi. Miras. Mahkeme diyorum.
Evet, çocuklarım diyorum. İş, kariyer, gelecek yaşantım diyorum. Sen bunlara ek söylemek istediğin bir şey varsa, kendine özel niyetlerin, dileklerin varsa söyleyebilirsin sevgili fal sahibi. Ben şimdi niyetinizi niyetsiz biliyorum. Zamansız zamana niyetleniyorum. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum. Dediğim gibi top sizde. Siz izlenme dakikalarını düşürmezseniz sizlerle ücretsiz bakıma günde 3 kez devam edeceğim. Yani sizinle birlikte olmamın kararını sizler belirliyorsunuz. Bunun bilgisini sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi çok değişik bir yanma, çok değişik bir su bakımı denk geldi. Öncelikle yakın bir zamanda bir taşınma söz konusu olabilir diyorum. Bu iş yeri taşınması da olabilir, ev taşınması da olabilir. Farklı bir şehir bile olabilir gördüğüm kadarıyla. İster ev taşınması olsun, ister iş taşınması olsun. Bunun senin için, daha doğrusu ailen için hayırlı olacağını sizlerle paylaşmak isterim. Eğer evle ilgili bir dileğin varsa bu dileğini de lütfen söyle. Evle ilgili falan ne varsa o da kabul olacak. Atıyorum, bu eve taşınınca yeni eşyam olsun. Bu ev farklı bir şehirde olsun. Bu eve taşındıktan sonra sağlığımı yakalayayım. Artık o kafandaki neyse, hikayene uyan neyse o da kabul olacak. Canım benim, su bakımında şaha kalkmış bir at görünüyor. Hayatının her alanında güzel gelişmeler yaşamaya başlayacaksın. Olumsuzlukların, sıkıntıların, kötü günlerin artık geride kaldığı müjdesini size verebilirim. İşte bu süreç senin yapman gereken, hayatının hangi alanında güzel gelişme istiyorsan ve hayatının hangi alanında güzel bir olay olsun istiyorsan, işte o inşallah olacak can dostum. Hiç panik yapma, ben güzel gelişmeler görüyorum.
Aklındaki kişiyle, kalbindeki kişiyle bir sıkıntı yaşıyor olabilirsin. Biraz gerginlik çıkmış, bilgin olsun. Yani bu gerginlik aslında sana karşı davranışları tam da senin istediğin gibi olmuyor diyebilirim. Aslında kısa sürede aklı başına gelecek. Hani tabiri caizse artık sıkıntısını anlayacak. Yaptığı hatanın farkına varacak. Aklı başına gelecek. Ama aslında aklındaki kişi zorlu bir süreçten geçiyor. Sen farkında mısın bilmiyorum ama bir sıkıntısı var. Bu derdin üstesinden gelmeye çalışıyor. Bu kişinin iki vakte kadar ikili tarihlere dikkat edin. Bu derdini üzerinden atacak ve sana karşı olan davranışları beklediğinden daha iyi olacak. Ve hatta hatalarının farkına vardığını görüyorum. Bu ikili tarihe ikinci ay olarak aldım kabul ettim demen hayırlı olur. Şubat ayı, yani ayın ikisi, 12'si, 22'si, Şubat'ın ikisi sizin için iyi olacak. Panik yapmayın. Her şey açıkçası güzel gidecek. Evet, can dostlarım. Kısa zamanda bir şeylerin düzenlendiğini, doğru gittiğini görüyorum. Öncelikle burada çok güzel, bembeyaz, tertemiz bir kalp çıkmış. Ancak bu bembeyaz tertemiz kalbin etrafı karanlık. Yani aslında aranızda bir sevgi var. Ancak ortada yaşanan sıkıntılar, kafa karışıklığı yüzünden bu ilişkinin bir ayrılıkla, hatta bitirmeyle sonuçlanacağını görmekteyim. Yani iki taraftan biri aslında bitirmeyi kabullenmiş bile demek doğru olur.
Ancak bu ayrılık bitirmeyi sen kabullendiysen de bil ki sevgilin seni gerçekten seviyor. Arada nasıl bir kırgınlık yaşadın, nasıl bir uyumsuzluk yaşadın, ne kadar bir aksilik yaşadığını bilmem ama seni gerçekten seviyor. Bir huzursuzluk, bir üzüntü var fincanında ama gerçekten sevdiğini bilmeni isterim. İstenmeden söylenen bir yalan var. İstenmeden söylenen bir yalan yüzünden çıkmış bu huzursuzluk. Aslında bir pişmanlık var. İki taraftan biri pişman da gözüküyor. Durumu düzeltmek için harekete geçmek lazım. Hatayı yapan kim? Pişmanlık duyan kim? Sen hikayene uyanı seç. Eğer sen af dilemek, sen özür dilemen gerekiyorsa lütfen dile. Şunu bil ki harekete geçmeniz lazım. İşler daha da karmaşıklaşabilir, işler daha da zorlaşabilir. Zorlaşmadan, bu ilişki ayrılıkla sonuçlanmadan lütfen dikkatli ol can dostum. Her şey senin için güzel olacak ama arada bir pişmanlık, arada bir yanlışlık, arada bir terslik var. Bu tersliği, bu kırgınlığı, bu sonucu düzeltmen gerekiyor. Sana baktığımdaysa içinde bir ateş yanıyor sanki. Sanki bir sabırsızlık duyduğun konu mu var ya da için içine sığmıyor, büyük bir sevinç mi yaşıyorsun? Ya bir sabırsızlık diyeyim, ya bir sevinç diyeyim, ya da bir öfke. Bakın bir ateş yanıyor. Bu ateş sabırsızlık, içi içine sığmamak ama sevinçten ya da bir öfkenin ateşi olabilir. Önce bu içinde yanan ateşin nedenini yorumlara bir sabitle bakalım. Ama hangisi ise bu içinde yanan ateş, hangisi yüzündense ne hissediyorsan uç noktada yaşıyorsun.
Ama uç noktada yaşadığın o konu durulacak, düzene girecek. Sadece aldım, kabul ettim demen yeterli. İçindeki yanan ateşin nedenini yorumlara sabitle. Sonra durulmasını, sonra huzuru aldım, kabul ettim demen yeterli. Sana sabırlı olman konusunda, dikkatli olman konusunda uyarıda bulunacak birisini görüyorum. Ama bu kişinin sana yaptığı uyarıda dikkatli olman gerektiği konuyu sessiz sakin değil, sert bir dille, belki de hakaret eder gibi seni kendinden uzaklaştıracak derecede sert bir dille anlatmaya çalıştığını da görüyorum. Yalnız şunu da söylemek isterim ki amacın neyse, niyetin neyse ona ulaşmak için ödeyeceğin bedel yüksek. Yani kolay elde edemeyeceksin. Bu niyete girerken neyse amacın, hedefin, bedelinin ağır olduğunu, yüksek olduğunu bilmeni isterim. Eğer ki bu amacın, hedefin senin için çok önemli değilse vazgeçmen daha iyi, daha kolay olabilir. Öncelikle bunu söyleyeyim. İşte bu dakikadan sonra bu amacına gerçekten uyumlanmak, devam etmek mi istersin? Yani hedefinin, bedelinin ağır olduğunu bile bile, yoksa vaz mı geçersin, sineye mi çekersin? Karar senin. Senin için bu olmazsa olmaz bir şey. Çok önemliysen asla hedefimden, amacımdan, niyetimden vazgeçmem diyorsan bu konuda her şeyi göze almalı, bedelinin de ağır olduğunu bilmelisin ve savaşmaya da devam etmelisin. Ama zor olduğunu bilmeni isterim. Can dostum, ailende, sevdiğin insanların içinde, arkadaş çevrende sana ihanet edecek bir insan var. Öncelikle buna çok dikkat etmelisin.
Aslında bu insanlar sana bazı kayıplarda yaşatabilir. Yani sana ihanet edecek insan bir kişi ise kayıp yaşatacak insanlar daha çok. Bu durumu hiç görmemezlik, hiç umursamamazlık yapmak sana başarı, huzur, sağlık, mutluluk getirmez. Önüne geçmelisin. Önüne geçebileceğin durumların var olduğunu görmekteyim. Can dostlarım, kayıplarım var. Bugün değil, dün değil, önceki bir tarihten beri. Ama kayıplarının da önüne geçip en azından kaybettiklerinin bazı şeyleri toparlayabildiğini, kayıplarının azaldığını da söyleyebilirim. Yalnız bu kayıplar konusunda hiçbir şey yapmazsan, umursamazsan, ben uğraşamam, bitti bitiyor dersen pek çok şeyi düzeltemediğini görüyorum. Farkında olmalısın, bir şeyler yapmalısın amacına ulaşmak için. Tam tersi olur da hiçbir şey yapmazsan amacına da ulaşamayacağını söylemek isterim. Özellikle bu aralar çok yoğun duygular içerisindesin. Bu yoğun duyguların seni yıprattığını görmekteyim. Korkuların, endişelerin oldukça yoğun olarak su bakımıma yansımış. Kendine güvenin yok. Çevrene güvenin yok. Çevreye güvenin, kendine güvenin tamamen dibe vurmuş durumda. Özellikle bu çektiğin sıkıntılar, bu sıkıntıların ana nedeni bir adam gözükmekte. Eğer ki izleyenin bayansan da erkeksen de hayatına sıkıntı veren bir adam gözükmekte. Bu adam soğuk, bu adam umursamaz bir insan olarak yansımış. Bu adamın ne yapmak istediğini, ne zaman ne hissettiğini anlamak çok zor. Zaten sen bu zorluğu da fark etmiş durumdasın. Yeni bir şey değil. Bu insanın yanar döner bir insan olduğunu, bu insanın yaptıklarından söylediklerinin birbirine uymadığını, bazen çok iyi, anlayışlı olduğunu, bazen de hiç olumsuzluk dolu olduğunu söyleyebilirim. Bir iyi anlayışlı davranıyor, birden ruh hali değişebilen bir adam bu.
Ayrıca küçük hesaplar peşinde koşan kinci, yani hiçbir şekilde duygularıyla hareket edemeyen, ben olumsuzluk dolu bir insan gördüm. Zaten senin hayatına da olumsuzluk, uyumsuzluk, ayrıca da hayatını zorlaştırdığını görüyorum. Eğer bu adamla ilgili sıkıntın varsa, bu sana uyuyorsa, bu adamı da hayatından çıkaramıyorsan ne ondan ne onsuz diyebileceğin, hayatından çıkaramadığın bir kişi ise bu erkek, onun kalbini yumuşatmalı. Onu kendini istediğin şekilde toparlamalısın. Niyetin var, niyetinin gerçekleşmesinde sana destek olacak bir insanla tanışacağını görüyorum. Bu tanışma sıcak bir tanışma. İyi niyetli bir insan bu. Pozitif bir insan olduğunu, sana içtenlikle yaklaştığını, anlayışla ilerlediğini söyleyebilirim. Bu durumun iyimser, pozitif, yüklü bir enerji olduğunu da sana hatırlatmak isterim. Bu insanla beraber konuşmalarında, gelişmelerde sana desteği iyi niyet rolü olduğunu da söyleyebilirim. Hayal kırıklıkların bitiyor. Enerjilerin yükleniyor. Bilgin olsun can dostum. Amacına ulaşmanın peşindeysen yapamayacağın şey olmamalı. Doğrucu olmalısın. İstediğin her şeyi de almayı bilmelisin. Üstelik çevrendeki insanlar da bu özelliğine gıptayla bakacak. Elinden gelenin yapmak değil, elinden gelenin en iyisini yaptığını görmekteyim. Bu durumda inşallah seni başarıya taşıyacak can dostum. Ve her şeyin senin için güzel odaklı olduğunun, niyetine girdiğin şeyin de hayırlı olduğunun müjdesini verebilirim. Her şey gönlünce olsun. Huzur dolu olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Eğer ki videoma gösterdiğiniz ilgi, saygı, beğeniler, yorumlar istenilen derecede olursa, yani YouTube'un denetiminden geçebilirsek, videolarımı sardırmadan sonuna kadar izlerseniz top sizde. 23.00'da canlı yayındayız. Canlı yayına kadar şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Şimdiden gösterdiğiniz ilgiye, emeğime, saygıya sonsuz teşekkürler. Hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun.